Kısa süreli bir yayın kopukluğu oldu. Bunun için herkesten özür diliyoruz. Skor şu anda iki sıfır. Bal arılarının üstünlüğü var. Bilginiz.
Samet'in iki golüyle.
Evet, Samet'in iki golüyle skor iki sıfır.
Yusuf şimdi oynadı sola Yakup. Yakup içeri doğru tekte görmek istedi. Dönen top. Hızlı bir kontra atak şansı olabilir şimdi Hazara Spor adına. Kadir teke tek etkili. Sağda Emre boşta. Şimdi gördü orayı.
Berke, Berke vurdu, kaleci dönen pozisyon, köşe vuruşu.
Berke.
İnanılmaz.
Yani çok net üç pozisyon kaçırdılar böyle. Bu tip kaçırmaların faturası ağır olabilir. Şimdi doğrudan içeriye doğru boşta kalan top Berke. Bu sefer hata yapmıyor Ahmet Berke Aksoy. Skoru iki bire getirmeyi biliyor.
Gir gir. Ben güzel.
Defansta ata hazırlık pasları. Kadir aradan tekrardan Berke'ye düşündü, olmadı. Defans girdi araya. Şimdi Yusuf. Oynadı sağa Burhan. Burhan baskı var, kaybetti topu. Çıkmadan yakaladı savunma. Şimdi içeri Samet'e doğru. Kaleci başarılı. Berke. Berke koşuyu da gösterdi. Şimdi ona doğru. Mervan tekte indirmek istedi. Taç. Bir uzun top. Emre boşta kalan top. Şimdi Burak. Burak bıraktı sağa Burhan. Burhan. Burhan vurdu, golünü attı.
Burhan. Burhan.
Burhan'ın golü. Burhan Doğanoğlu skor üç bire geliyor.
Ama ikinci gol hatalıydı.
Bal arıları farkı ikiye yükseltti. Emre. Kadir. Şimdi Berke. Ahmet Berke tekrardan Kadir görmek istedi. Burhan girdi araya. Şimdi Samet. Kaleci başarılı. Abbas hemen eliyle oyunu açtı. Emre'yi gördü. Emre, Berke. Kadir tekrardan Berke. Kısa paslarla atağa doğru gidiyorlar. Şimdi Kadir sağda boşluk görür mü? Mehvan. Mehvan çevirdi. Mehvan İdris'i görmek istedi. Bomboş pozisyon vurabilirdi.
Farkın ikiye inmesi işten bile değildi. Şimdi Mehvan. Mehvan tekte oynamak istedi. Defans girdi araya. Samet. Samet açı arıyor. Samet aradan şık gördü. Tekrardan Samet. Ayağının dışıyla vurdu, out. Samet Taşsever çok büyük oynuyor.
Hadi Muçuk. Allah'ını seveyim. Gol ver lan gol.
Bir uzun top. Burhan indirdi Samet'e. Samet çıkardı sola. Samet. Aradan Yakup'u görmek istedi. Kadir. Kadir İdris'i gördü. İdris.
Bu arada dün de harika bir mücadele izledik. Hulk Spor Bahar Yıldızı dört dört bitti. Buradan da öncelikle Hulk Spor'un deneyimli oyuncusu İsmail Tıram'a e, dünya evine girdiği için mutluluklar diliyoruz. Bir ikincisi de Bahar Yıldızı'nın başkanı, kaptanı, her şeyi Cihat Hüseyin'e buradan saygıyla selamlıyoruz onu da.
İdris vurdu direkt.
Buradan onu da saygıyla selamlıyoruz. E, o da şu an yurt dışında. E, sağ salim şehre dön.
Emre. Emre attı çalımı. Emre İdris boşta görür mü? Mehvan'a doğru oynadı. Şimdi İdris. Touch. Out. Touch.
Corner.
Berke girdi araya. Berke sever bu topları. Berke vurdu savunma. İkinci pozisyon yine kaleci. Şov yapıyor bugün şov. Hazara bastırmaya başladı. Şimdi Berke tek indirmek istedi, olmadı. Uzun bir top. Defans kademede etkili. Kadir yakın topa. Kadir dokundu. Şimdi Emre. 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 Korner. İçeriye doğru orta. Out.
Mustafa. Mustafa şimdi gördü Berke. Boşta kalan top. Savunmanın uzaklaştırılması taç. Mustafa içeri doğru. Bir taç daha bu sefer bal arılarının.
Bugün e, artık grubun